Merhaba arkadaşlar, yapısal analiz mühendisi yetiştirme eğitim programı ile ilgili olarak eğitimimize devam ediyoruz. Ee, ANSYS Workbench içerisinde parametrik çalışmalar yapabileceğimizi ifade etmiştik. Peki e, parametrik çalışma nedir? Örneğin bir kirişimiz var. Kirişimizin kesit ölçülerini değiştirebiliriz. İşte değişen bu kesit ölçülerine göre e, kirişimizde belli bir yükleme sonucu oluşan deformasyon ve stres seviyeleri nasıl değişiyor? Bununla ilgili e, bir analiz yapabilmemiz mümkün. Örneğin static structural bir analiz yapalım. İstersek Engineering Data kısmından, e, buradan Engineering Data Source kısmından, General Materials'tan farklı malzemeler ekleyebilmemiz mümkün. Fakat default malzemeler ile çalışacağım. E, ve Design Modeler'da basit bir kiriş modelleyeceğim. Design Modeler'ı açıyorum şu an. Design Modeler açıldı. E, birimlerimizi milimetre olarak çeviriyorum. Yine Create kısmından, Primitives kısmından bir box seçiyorum arkadaşlar. Ve İlk olarak yapmak istediğim altmış, bu taraf kırk olsun, altmışa kırk milimetre kesitli ve dört yüz milimetrelik uzunluğunda bir kiriş olsun. Generate diyorum. Ve benim burada parametre olarak belirlemek istediğim değerler neler? Örneğin uzunluğu bir parametre olarak alabilirim. Yani değişken uzunluklardaki durumu incelemek isteyebilirim. Veya kesit ölçülerinden herhangi birisini veya ikisini birden, diyelim ki altmış ve Ee, burada bakın şu kutucuklara tıklıyoruz. kırkı ben parametre olarak belirledim. Görüldüğü üzere bakın buradaki kutucuklara D sembolü geldi. Tabii e, ne kadar çok değişken parametre belirlersek o da e, işlem süremizi o kadar uzat, uzatacaktır. O yüzden ben bunlardan şimdilik bir tanesini değiştireceğim. İsterseniz siz üçünü de değişken hale getirebilirsiniz. Hem kesit ölçüleri hem boyu değiştirerek sonuçları incelemek isteyebilirsiniz. Geometrimi oluşturdum. Parametrik olarak neyi değiştireceğimi belirledikten sonra artık bu kısımla ilgili olarak işlemim bitti. Bakın bir tane parametre seti buraya attı. Değişken bir parametrem var. Peki bunu değiştirerek neyin sonucunu görmek istiyorum? Bunu da belirlememiz lazım. Model kısmına çift tıklıyorum ve Starting Mechanical diyor. Şu an Mechanical kısmını başlatıyor. Evet, Mechanical kısmını başlatıyor şu an. Datamız import edildi bu tarafa. Outline tree tamamlanınca import tamamlanmış demektir. Evet, şu an geldi. Mesh hemen otomatik olarak oluşturacağız. Generic Mesh. E, meshing ile ilgili bir detay çalışma yapmayacağız. E, diyelim ki e, biz buradan bir tane fix support belirleyelim.
Şu şekilde fix support'umuzu belirledik. Daha sonra neyi görmek istiyoruz? Diyelim ki fix support'u belirledikten sonra bu şekilde e, olsun ve yukarıdan bir kuvvet uygulayalım. E, gelelim sağ tık, bir tane force şu face'e apply diyelim. Face'im e, ve yükümüz Z yönünde olsun. Vektör değil, komponenti seçiyorum. Z yönünde diyelim ki beş yüz Newton'luk bir yükleme yapıyorum. Bakın şu şekilde alttan da fix'i verdik. Daha sonra neyi görmek istiyorum? Deformasyonu görmek istiyorum. Veya neyi görmek isteyebilirim? Insert stres seviyesini de görmek isteyebilirim. Hiç sıkıntı değil. Ve bunlardan herhangi bir tanesini e, ben sonuçta e, değişken parametreyi vermiştik, ölçüleri vermiştik. Mesela total deformasyonu görmek istiyorum. Average, ortalamayı. Veya benim için önemli olan maksimumsa maksimumu e, sonuç olarak görmek isteyebilirim. Diyelim ki deformasyonu görmek istiyorum. Equivalent stresi de görmek istiyorsam bakın oradan da maksimum equivalent stresi görmek istersem buraya e, tik koyabiliriz. Siz koyabilirsiniz isterseniz. Daha sonra bunu da e, bir şu şekilde koşturalım. Solve diyelim, bir sonuç bulsun verdiğimiz e, mevcut duruma göre. Evet, sonuçlarımızı aldık. İşte equivalent stres seviyesini, daha sonra e, deformasyon seviyelerini vesaireleri gördük. Hatta buradan force'u gelip bir miktar daha arttırabiliriz. beş bin yapalım, on kat arttıralım. Tekrar solve diyelim arkadaşlar, tekrar çözelim. Burada ne yapıyoruz? Bir sonuç elde ediyoruz. Ee, daha sonra buradaki işlemimizi tamamladık. Mechanical kısmını kapatıyorum. Bakın ben e, parametre olarak bir girdi ve bir çıktı. Yani neyi değiştireceğim? Bu değişim sonucunda neyi görmek istiyorum? Bunları tanımladım ve bu şekilde bağlantıyı kurmuş olduk aslında. Parametre set kısmına çift tıklıyorum arkadaşlar. Ve burada diyor ki altmış ölçüsüne göre siz e, burada görmek istediğiniz total deformasyonu seçmişsiniz. Evet. Eğer burada diğer ölçüleri de seçseydim işte altmışı, sekseni, kırkı değiştirebilirdim. Daha sonra ben diyorum ki bunu ben kademeli olarak düşüreceğim. elli yapacağım, kırk yapacağım, hatta yirmi yapacağım ve bunun sonucunda neyi görmek istiyorum arkadaşlar? Total deformasyonun ne şekilde değiştiğini görmek istiyorum. Bu gibi değerleri girdikten sonra e, burada farklı ölçüler ve bunun yanına işte equivalent stresleri de ekleyebilirdik. Fakat analiz süresini uzatacaktır. Update All Design Points kısmına tıklıyorum ve ne yapıyor program şu an? Arka tarafta elli milimetre için, kırk milimetre için ve yirmi milimetre için total deformasyonu, maksimum total, toplam deformasyonu şu an hesaplıyor. Show Progress kısmına tıklayalım. Bakın şurada analizimiz şu an devam etmekte. Görüldüğü üzere çözüm için bekliyoruz. Burada ne kadar değişken ve görmek istediğiniz ne kadar fazla sonuç isterseniz e, analiz e, süresi, e, parametrik analiz süresi o kadar artacaktır.
Şu an bakın elliyi çözdü. E, beklediğimiz gibi altmıştaki değere göre biz deformasyonun kesit küçüldükçe ne olmasını bekleriz? Artmasını bekleriz. E, kırkta daha yüksek bir deformasyon göreceğiz. Evet, devam ediyor şu an. Birazdan kırkı da sonuçlandıracak. Bunu şu şekilde de yapabiliriz. Yani farklı sıcaklıklar için e, sıcaklık dağılımını görebiliriz. E, veya bir modal analiz yapıyorsak işte burkulma olacak mı olmayacak mı, e, hangi boyda bir burkulmaya e, yani uğrayabilir sistem, bu gibi e, kısımları parametrik çalışmalarla görebiliriz. Zaten ileride bunların da örneğini yapacağız. Biz şu an parametrik çalışma Workbench içerisinde nasıl yapılıyor, onun mantığıyla ilgili aslında bir giriş yapıyoruz şu an. Evet, kırk için de çözüldü. Görüldüğü gibi değerler artıyor. yirmi için de çözüldü. Şu an biz bunu tamamladık. Ee, şimdi tekrar parametre set kısmını e, kapatıyorum. Ve alt kısmına geliyorum. Şuradan e, bir tane response surface ekliyorum buna. Response surface'i bağladım. Daha e, buradan e, tekrar şu kısımdan e, update edeceğim. Update kısmına tıklıyorum. Burada aslında değişen e, kesit ölçülerine göre deformasyon ne şekilde değişecek, onunla ilgili grafiksel değerleri okumak istiyorsam, sonuçları bir miktar daha detaylı incelemek istiyorsam Response Surface'i ekli, e, ekliyoruz. Response Surface'i ekledikten sonra e, Design of e, Experiments kısmını ne yapmamız lazım? Aynı zamanda Response Surface kısmını da dahil update etmemiz lazım ki sonuçları okuyabilelim. E, bu bize daha e, grafiksel e, veriler verecektir. İşte e, kesitteki ölçüm altmış, elli dokuz, e, elli sekiz, elli yedi, elli altı bu şekilde küçüldükçe deformasyon ne şekilde e, değişiyor? Bu gibi sayısal değerleri biz e, bir tabloya dökmek istiyorsak, tablo demeyelim de grafiğe dökmek istiyorsak buradan bir response surface e, eklememiz gerekecektir. Evet, şu an işlemin tamamlanmasını bekliyoruz. Sonrasında e, değerlere bakıyor olacağız. Yapacağımız işlem şu Design of Experiment kısmına, e, kısmıyla e, Response Surface kısmını update etmek olacak. E, daha sonra bu update'ler tamamlandığında kaldığımız yerden devam edelim. Şimdilik ben videoyu bu kısımda e, keseceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar, Response Surface kısmındaki update'lerimiz tamamlandı. Biz buradan e, direkt Response Surface kısmına tıklayarak e, ne yapabiliriz? E, buradan eğer şu kısım açık değilse Response kısmına gelerek e, bizim e, ölçülerimize göre deformasyonun ne şekilde değiştiği ile ilgili grafiği alabiliriz. Aynı zamanda şunu belirtelim. Sağ tık yaptığımızda bakın çizginin üzerine geldiğimizde koyulaşıyor veya alttaki çizgiye gelelim, koyulaşıyor. Bu koyulaştığında burada sağ tık yaparsak e, bunu e, C V S olarak çıktısını alabiliriz. Edit Properties kısmına gelirsek e, buradan stilini vesaireyi değiştirebiliriz. Bu gibi ayarlamaları yapabilmemiz mümkün. Aynı zamanda buradaki range'i, yani şu değerlerle ilgili bir ayarlama yapmak istiyorsak geldik, sağ tık dedik arkadaşlar. Tekrar Edit Properties kısmını dedik. Bakın şu an otomatik range'de, bunu kaldırıp arkadaşlar buradaki değerlerin hangi range aralığında şuradaki değerlerin değişmesi değişmesi ne istiyorsak onunla ilgili ayarlamaları yapabiliyoruz. Biz Response Surface kısmıyla ne yapmış olduk? E, elde ettiğimiz sonuçların grafiksel bir e, dataya dökmüş olduk arkadaşlar. Parametrik çalışmalar bu şekilde. Siz de istediğiniz şekildeki kesit değişimine göre işte deformasyon, stres seviyesi ne şekilde değişiyor, bu gibi hani, örnek analiz uygulamalarını hızlı bir şekilde Workbench ile birlikte yapabilmeniz mümkün. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.